Merhabalar. E M S Endüstriyel Rezistans tanıtım videosuna hoş geldiniz. Kazan ısıtma rezistanslarında kullanılan bu iki parmak kalınlığında iki inçlik sarı kafalı on bin watt gücündeki rezistansları inceleyeceğiz. Paslanmaz boru uzunlukları otuz sekiz santim uzunluğunda olan, toplam boy uzunluğu ise kırk dört santim uzunluğunda olan bu rezistanslar yağlı ısıtma kazanlarında kullanılan, kalorifer kazanlarında kullanılan rezistanslardır. Trifaz elektrikle çalışır. on bin watt gücündedir. Diğer çeşitli çay kazanları, su kazanı ısıtma rezistansları internet sitemizde bulunmaktadır. Açıklama kısmındaki bağlantıdan ulaşabilir ya da bize mail atabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.